Akü ile ilgili duyduğumuz her şey gerçek mi? Yoksa bazı doğru bilinen yanlışlar kafamızı mı karıştırıyor? Bu videoda hepsini tek tek ele alacağız. Doğru bilinenlere artı, yanlış bilinenlere ise eksi olarak değerlendireceğiz.
Akü tamamen biterse şarj edilerek eski performansına döner.
Eksi, çünkü akünün içerisindeki plakalarda sülfatlaşma meydana gelir ve bu sebeple akünün ömrü ciddi anlamda kısalır.
Soğuk havalarda akü performansı düşer.
Artı, çünkü soğuk havalar akünün içerisinde gerçekleşen kimyasal tepkimeleri yavaşlatır ve asit yoğunluğunu arttırır. Bu sebeple akünün ömrü kısalabilir. Ancak Yiğit Akü'nün üretmiş olduğu E F P tip yüksek marş gücüne sahip akülerle bu sorunu ortadan kaldırabilirsiniz ve yolunuza rahatlıkla devam edebilirsiniz.
Aküler bakım istemez.
Eksi, her akü bakım istemez ifadesi yanlış bir ifadedir. Çünkü özellikle buşonlu tip akülerde su seviyelerinin belirli periyotlarda kontrol edilmesi gereklidir. Ve ayrıca en önemli konulardan bir tanesi de akülerin kutup başlarının temiz tutulması ve ayrıca şarj durumlarının belirli periyotlarda kontrol edilmesi gereklidir.
Gösterge panelinde akü ışığı yanıyorsa akü bozulmuştur.
Eksi, akü ışığının yanması her zaman akünün bozulduğu anlamına gelmez. Aracınızın şarj sisteminde de bir problem olduğunu gösterebilir. Bu yüzden yetkin kişilerce bakılması gereklidir.